Bu videomuzda Karslı ünlüleri derledik. Azer Bülbül. Başarılı şarkıcı Azer Bülbül bin dokuz yüz altmış yedi yılında Kars Arpaçay'da dünyaya gelmiştir. Peker Açıkalın. Başarılı oyuncu Peker Açıkalın bin dokuz yüz altmış üç yılında Kars'ta dünyaya gelmiştir. Ceren Hindistan. Ceren Hindistan bin dokuz yüz seksen dokuz tarihinde Ankara'da doğmuştur. Aslen Kars Sarıkamışlıdır. Çağla Şikel. Güzel manken Çağla Şikel bin dokuz yüz yetmiş dokuz yılında İstanbul'da doğmuştur. Aslen Karslıdır. Fadik Sevin Atasoy. Kardeşlerim dizisinde oyuncu Fadik Sevin Atasoy bin dokuz yüz yetmiş beş yılında Ankara'da doğmuştur. Aslen Karslıdır. Gökhan Saki. Başarılı dövüşçü Gökhan Saki bin dokuz yüz seksen üç yılında Hollanda'da doğmuştur. Aslen Kars'ın Selim ilçesindendir. Özgür Deniz. Cellat otuz altı takma ismi ile TikTok'un en fenomen isimlerinden olan Özgür Deniz bin dokuz yüz doksan dokuz yılında Kars Sarıkamış'ta doğmuştur. Beyhan Saran. Başarılı oyuncu Beyhan Saran bin dokuz yüz otuz dokuz yılında Kars'ta doğmuştur. Deniz Zeyrek. Ünlü gazeteci Deniz Zeyrek bin dokuz yüz yetmiş iki yılında Kars'ın Susuz ilçesinde dünyaya gelmiştir. Ozan Akbaba. Başarılı oyuncu Ozan Akbaba bin dokuz yüz seksen iki yılında Kars'ın Benli Ahmet köyünde dünyaya gelmiştir. Talat Bulut. Başarılı oyuncu Talat Bulut bin dokuz yüz elli altı yılında Kars Sarıkamış'ta dünyaya gelmiştir. Ozan Çobanoğlu. Başarılı oyuncu Ozan Çobanoğlu bin dokuz yüz seksen yılında Kars Arpaçay'da dünyaya gelmiştir.
Tamer Karadağlı. Başarılı oyuncu Tamer Karadağlı bin dokuz yüz altmış yedi yılında Ankara'da dünyaya gelmiştir. Ailesi Kars Sarıkamışlı'dır. Yavuz Bingöl. Ünlü sanatçı Yavuz Bingöl bin dokuz yüz altmış dört yılında İstanbul'da dünyaya gelmiştir. Ailesi Kars Sarıkamışlı'dır. İlkokulu da Digor'da okumuştur. Erol Mütercimler. Ünlü yazar araştırmacı Erol Mütercimler bin dokuz yüz elli dört yılında Kars'ta dünyaya gelmiştir. Tayfun Talipoğlu. Ünlü gazeteci Tayfun Talipoğlu bin dokuz yüz altmış iki yılında Kars'ta doğmuştur. Tolga Tekin. Tolga Tekin Ankara doğumlu olup baba aslen Karslıdır. Yalçın Özden. bin dokuz yüz kırk yedi tarihinde Kars'ın Susuz ilçesinde bir öğretmen oğlu olarak dünyaya gelmiştir. Ahmet Mekin bin dokuz yüz otuz iki yılında İstanbul'da doğmuştur. Usta oyuncu aslen Karslıdır. Gülsüm Tatar. Ünlü boksör bin dokuz yüz seksen beş yılında Kars'ta dünyaya gelmiştir. Hakan Canbazoğlu. Başarılı kaleci Hakan Canbazoğlu bin dokuz yüz seksen yedi yılında İstanbul'da dünyaya gelmiştir. Aslen Karslıdır. Servet Tazegül. Ünlü tekvandocu Servet Tazegül bin dokuz yüz seksen sekiz yılında Almanya'da doğ-, doğmuştur. Aslen Kars'ın Arpaçay ilçesindendir. Sevval Çöpür. Karslı bir ailenin üç kızından biri olarak Adapazarı'nda dünyaya gelmiştir Sevval Çöpür. Murat Çobanoğlu. Ünlü ozan Murat Çobanoğlu bin dokuz yüz kırk yılında Kars'ın Kaleiçi mahallesinde doğmuştur. Mesut Can Tomay. bin dokuz yüz doksan dokuz yılında İstanbul'da dünyaya gelen Mesut Can Tomay baba tarafından aslen Karslıdır.
Köksal Engür. Ünlü oyuncu Köksal Engür bin dokuz yüz kırk altı yılında Kars'ta doğmuştur. Sinan Şamil Sam. Ünlü boksör Sinan Şamil Sam bin dokuz yüz yetmiş dört yılında Almanya'da doğmuştur. Aslen Karslıdır. Evren Erler. Ünlü oyuncu Evre-, Evren Erler bin dokuz yüz yetmiş altı yılında Kars'ta dünyaya gelmiştir. Bizim eklemeyi unuttuğumuz ünlüler varsa yorumlarda belirtiniz. Şimdi Kars'a ait birkaç güzel yeri derledik. Kars'ta gerçekten gezilip görülebilecek yerlerden. Özellikle Ruslardan kalan binalar ilgi çekici. Doğal güzelliği de güzel. Kars'ın en güzel ilçesi hangisidir? Yorumlarda belirtiniz. Siz de şehrinizin ünlülerini tanıtmamızı istiyorsanız videomuza yorum yapıp beğenmeyi unutmayınız. Bizi dinlediğiniz için teşekkürler. Lütfen kanalımıza abone olunuz. Bu videomuzda Karslı ünlüleri derledik. Azer Bülbül.